Bileklik alır mısın abla?
Hayır.
Bileklik alır mısın abla?
Yok istemem.
Bileklik alır mısın abla?
Yok, teşekkür ederim.
Küçük. Hadi. Patron görürse bana kızar.
Tamam abi.
Simitçi, taze simit, simit.
Bir simit alabilir miyim abi?
Benden olsun.
Teşekkürler abi.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Ben bakarım.
Beyaz gül pek kokmaz. Yani kırmızı güle göre. Hakikaten ya.
Ya, vereyim 5 tane.
İyi ver hadi.
Bir tanesi de benden.
Hayırlı işler.
Bereket versin. Anne şu kız mahalle yeni taşınanların çocuğu değil mi?
Aa, vallahi o.
Ne yapıyor bir başına burada ya? Şişt, küçük. Gel bakayım.
Ben mi?
Sen gel. Gel bakayım.
Bileklik mi alacaksın?
<laughs> Bileklik mi satıyorsun sen? Alayım. Alayım bir tane alayım. Kaç para?
20 lira.
20 lira. Evet, çakal esnaf seni. 20 lira eder mi bunlar? <laughs> Tamam alacağım. Ver bir tane.
Hangisini istersin?
Sen seç. Adın ne senin?
Kader.
Kaderin güzel olsun inşallah. Uy.
Zeynep ben de. Memnun oldum. Annem Refika.
Merhaba.
Senin annen nerede?
Benim annem yok. Tülay teyzem var, o da evde.
Tülay teyzen var, o da evde. Çocuk burada para kazanıyor. Teyzesi bir tarafını büyütüyor.
Zeynep, ben yavaş yavaş tezgahı toparlıyorum.
Gel buraya gel. Gel. Gel hadi bak geç oluyor saat. Eve git sen de. Beraber gidelim. Nasılsa komşuysan hadi.
Yok olmaz. Tülay teyze hepsini satmadan gelme dedi.
Hepsini satmadan gelme mi dedi? Ben alayım hepsini olur mu?
Olur.
Tamam ben alayım. Ama sen de bana yardım edeceksin. Tamam. Hadi gel. Çiçekleri toplamama yardım et. Ama gülleri elleme, diken batar. Sen Lale'yi götür hadi. Hadi. Lale kız. Lale hangisi bilmiyor musun? <laughs> Bak bu. Lale bu. Al. Ağır mı? Yok taşırsın sen. Aferin sana.
Teşekkür ederim.